Tamam. Eser Erol'a çıkıyor. Ben orada ikisine de.
Dur ben yazayım yarın e, şeye. Adı neydi onun?
Hocam bir de beni Çarkı Felek'e gönder.
Bak. Zuhal'a yazayım ben Zuhal Hanım'a.
Tamam. Bir de Çarkı Felek'e gönder beni.
Çarkıfelek. Turnike mi?
Ben nasıl He, ben nasıl gidelim alana?
Mehmet Ali Erbil. Tamam. Serdar Ortaç da seni çok merak ediyor. Görüştüreceğim.
Aa tamam. Gerçekten.
Evet. Geçen sordu yazıyor ne yapıyor?
Selam söyle ona, tamam.
Aleykümselam. Arkadaşlar bu vurun.
Ben nasıl gideceğiz şey Çarkı Felek'e gideceğiz. Mehmet Ali Erbil yanına.
Tamam. Bu vurun arkadaşlar. Seni turnikeye götüreceğim.
Turnike nerede?
İşte Mehmet Ali Erbil'in yeni şeyinin adı Turnike programının adı.
Tamam.
Arkadaşlar yirmi gül ya. Gül atın bari ya.
Kızlar bize hediye atın, para atın, alışveriş alışveriş yapacağız.
Bu ne ya?
Siz olmazsanız halimiz ne olacak? Allah sizi başımıza eksik etmesin. Bizim bir ailemiz oldunuz. Hepinizi çok seviyorum.
Tabii ki. Tabii.
Güzel yorumlarınız için de sağ olun.
Arkadaşlar bir vurun.
Aşkolarım, kalplerim, gülücüklerim, hepinizi çok seviyorum. Bundan sonra kapanacak kapalı halimle beni göreceksiniz.
Evet. Artık terbiyeli oldu. Terbiyesiz de terbiyeli oldu. <laughs> Vurun.
Hayır, onlar öyle istediler. Hayran, onlar öyle dediler akşam. Yazıyor daha kapalı bir senin görün.
Vallahi yarın Zuhal Hanım'a yazacağım. Seni bir tekrar programa çıkarırsın.
Tamam.
Vallahi sabah güzel oluyor. Millet seni sabah televizyonda, akşam TikTok'ta izliyor. <laughs> La vurun!
Aa, ayı attılar bana. Teşekkür ederim. Bir de Ali Baba nerede? Bir de Yalnız Kurt nerede?
Ay. Bervan mı geldi yayınıma? Bervan nasılsın? Selam söylemek ister misin Bervan'a?
Ya konu kapat gitsin hocam ya.
Burada yayında selam söylüyor.
Tamam biliyorum ama konu kapat lütfen.
E, tamam.